Hocam nasılsın?
İyiyim Kaan, sen?
İyiyim, teşekkür ederim. Özgüven konusuyla geldik bugün sana. Ee, bu özgüven konusunu artık iyice inceleyelim.
Özgüven dosyasını açıyoruz.
Sence ben özgüvenli miyim mesela?
Ya o senin bileceğin bir şey. Şimdi özgüveni doğru tarif etmek lazım.
Evet. Şimdi tarif edelim, nedir anlayalım.
Bu şimdi özgüven, kibir, ukalalık bunlar birbirinden çok uzak, farklı farklı kavramlar ama gündelik hayatta da çok karışan kavramlar. Şimdi özgüvenli olmak demek her şeyi ben yaparım, çünkü ben çok özel ve üstünüm falan işte gibi bir yer değil. Özgüven demek adı üstünde bak, özden geliyor. Yani işte öz çekim diyorlar ya selfie'ye mesela, bunun gibi kendinden gelen, içinden gelen kaynağa, potansiyele, yapabilirliğine duyduğun itimat. Kendinle barışık olup kendi potansiyeline itimat etmek, kendine güvenmek, kendine verdiğin sözü tuttuğuna güvenmek mesela özgüven doğuran bir şey. Ee, geleneksel eğitimlerde böyle çok sınırlı bir tarif veriyorlar özgüvenle ilgili. Diyorlar ki e, bildiğini yapabilmek özgüvendir. Yani bir işi becerebilmekle tarif ediyorlar özgüveni. Oysa bizim o işi becermeden önce özgüvene biz ihtiyacımız var. Ben bir şey becermek için bilgi alacağım, değil mi? Başlamak için o bilgiyi almadan önce o bilgiyi işleyebileceğime inanmazsam, yani kendi potansiyelime itimadım olmazsa, istikrarlı devam edeceğime itimadım olmazsa başlamam ki. O yüzden özgüven zaten yapabiliyor olmaya duyulandan ziyade potansiyeline, öz disiplinine, yani kendi öz servetine duyduğun inançla alakalı bir şey.
Başlamak dedin, orada insanlar bazen kaygı duyuyorlar, hani çekiniyorlar, korkuyorlar başlamaktan.
Tabii.
O zaman nasıl keşfedeceğiz biz kendimizi orada?
Ya kaygı bir akıl göstergesi.
Evet.
E, bence akıllı insan zaten kaygı duyar ve kendinden şüphe eder. Yoksa o hani ben her şeyi hallederim durumu çok zekice bir durum olmadığını düşünürüm samimi olmak gerekirse. Çünkü özgüven dediğiniz şey aslında sınırlı bir alandır. Ne demek bu? Şimdi ben örnek veriyorum. Konuşma kabiliyetim yüksek. O yüzden evet ben bugüne kadar belki bir dizi oyunculuğu yapmadım ama küçük bir rol alma konusunda kendi kaynaklarıma belki güvenebilirim. Ama gidip resim yarışmasına girme konusunda kendi kaynaklarıma güvenmem. Çünkü çizim kabiliyetim yok. Kuzenim Simge'ye buradan selam olsun. Çok komik bir çizim yapmaya çalıştığımda henüz boyutları bile öğrenemeden <laughs> kübik akıma geçişim beni benden aldı diye e, dalga geçmişti çizimimle. Buradan selam söylüyorum. Ya yok şimdi benim oradaki potansiyelim çok düşük. E, dolayısıyla kalkıp da ben buradan bir özgüven devşirmekten bahsetmiyorum. O yüzden önce şuna bakmalı. Eli ayağı titriyorsa, kaygı duyuyorsa kaygı duymasında hayır var. Şimdi kaygıyı nasıl biz iyi bir yere çevireceğiz?
Ben ne sonuç almak istiyorum, ne üretmek istiyorum? Bunu üretmek için hangi kaynaklara sahibim, hangi yeteneklere sahibim, hangi becerilere sahibim, hangi inançlara sahibim, hangi disiplinlere sahibim? Ne bileyim, sürekli hep aynı şeyi yapmam gereken saatte yapabilen bir insansam bu çok büyük bir kaynaktır. Mesela neleri masaya koymaya hazırım, nelerden vazgeçmeye hazırım? Bir bunları düşünsünler. Bunların hepsine bütünsel olarak kaynaklar diyebiliriz. Çünkü zaten özgüven dediğim şey benim bu kaynaklara duyduğum güvenle çok bağlantılı ya. Bu kaynaklarla benim hayalini kurduğum şey arasında bağlantı yoksa belki de o kadar <laughs> güvenli de hissetmemekte hayır da olabilir. Çünkü o zaman hiç seninle ilgisi olmayan, özden gelen becerilerin örtüşmeyen bir şeyin peşinden de koşuyor olabilirsin. Ha, N L P biri yaptıysa herkes yapabilir der. Mantıklıdır temelde. Yani biri suyu şu kadar derecede kaynatabiliyorsa aynı koşulları yarattığında sen de aynı derecede kaynatabilirsin. Aynı rakımda, işte aynı çözünürlükteki suyu vesaire gibi bakabilirsin olaya. Ama işte örnek veriyorum, doğal kaynakları, doğal yetenekleri, varoluşu daha yatkın olan ya da yetiştirildiği yer daha yatkın olan, şimdi sanatçı bir ailede büyüyen bir kişinin sanat üretme potansiyeli gibi mesela, daha yatkın olanla hiç yatkın olmayanın harcayacak kaynak miktarı aynı olmayacak. O zaman da değer mi değmez mi diye bakmak lazım. Yani çok istiyorsa, çok seviyorsa o zaman bir yerine beş koyup o riski almayı da düşünebilir. Yani özgüven çok da romantik bir hikaye değil esasında. Ama şunu bilsin isterim insanlar, hepinizin eşsiz, bireysel, başkasında olmayan özgün kaynaklarınız var. Onları keşfetmelisiniz. Onları keşfettikleri zaman çünkü kim olduklarını keşfedecekler ve o varlıklarına en uygun yerlere yönlenecekler. Varlıklarıyla uyumlu yerlere yönlendiklerinde iyi hissedecekler, iyi hissettiklerinde daha iyi performans gösterecekler.
Peki özgüvenimizi geliştirmek için nereden başlamalıyız?
Ee, bildiğim en iyi özgüven geliştirme yöntemi kendine verdiğin sözleri tutmakla başlıyor. Gördüğüm e, kararsız, bir işe girişmekte endişeli insanların, özgüven sorunu yaşayan insanların büyük bir bölümü zamanda kendine çok büyük sözler vermiş, tutamamış. O yüzden de aslında kendine olan saygısını ve güvenini kaybetmiş kişiler. Kendinize olan güveninizi yeniden kazanmanız lazım. Şey gibi düşünün, çocuğunuz sizi sürekli yalan söylerken onu dışarıya çıkartmakta, dışarı tek başına göndermekte kaygı duyarsınız ya. Ama belirli bir süre şans verirsiniz. Eğer dediği yerden çıkarsa ve dediği saatte dönerse o güven yeniden inşa olur ve alanını genişletirsiniz ya. Aslında kendinizle ilişkiniz bundan çok farklı değil. O yüzden kendimize küçük sözler vererek işe başlamamızda çok büyük faydalar var. Yani her sabah bir bardak su içeceğim diye bir söz vermek ve o sözü tutmak. Ya işte ben rejim yapacağım, hem şekeri kesiyorum hem fasting yapıyorum falan yerine Bir hafta şekeri keseceğim gibi daha küçük bir şey belirleyip aa aferin bana sözümü tuttum demek gibi yöntemler bir kere kendimizle olan ilişkimizi geliştirir. İki, özgüven geliştirmek istiyorsak özgüvenin neresini geliştirmek istediğimize bir karar vermemiz lazım. Sahnede endişeleniyorum, orayı mı geliştirmek istiyorum ben? O zaman oraya çalışmalıyım. Yabancılarla çalışacağım ama İngilizce konuşamamaktan mı çekiniyorum? Orayı çalışacağım. Tespiti yapıp, tespiti yaptığımız yere yönelik idmanlarımızı arttırırsak özgüvenimizi rahatlıkla geliştirebiliriz.
Buyurun hocam, kapanışa geçelim.
Kapanışa geçelim. Ya kapanışı şöyle yapalım mı? Ee, kendinizdeki arızaları önce bir keşfedin. Çünkü arızalar en güçlü yönlerinizdir genellikle. Yani biri size çok konuşuyorsun diyorsa belki konuşarak bir iş yapmanız gerekiyordur. Biri size çok detaycısın diyorsa belki detaylar üzerine çalıştığınız bir şeyler yapmanız gerekiyordur. İnsanların arıza deyip geçtiği yerler sizin en yüksek kuvvetleriniz olabilir. Bunları keşfedin, üzerine gidin. Çünkü aslında ihtiyaç duyduğunuz özgüven zaten kalbinizde saklı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Every time I change, I can take some bang, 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 baby, it's my game, it's my thing.